Merhaba, ben Profesör Doktor Nurettin AKYOL. Özel Kuzey Göz Hastalıkları Merkezi'nde göz doktoru olarak çalışmaktayım. Üveit, gözün ikinci bölümü olan e, tabakanın inflamasyonu veya enfeksiyonu olarak bilinir halk arasında. Genellikle her yaşta görülen bir hastalıktır. Gözün ikinci tabakası tutulduğu için bu bölgenin e, hastalıkları gözde kızarıklık, ağrı, görme bulanıklığıyla e, kendini belli eder. Bir hasta kendisinde üveit olduğunu anlayabilir mi? Evet, anlayabilir. Nasıl anlar? Gözünde kırmızılık, bulanık görme, uçuşan sinekler ve bunun gibi birçok şikayetle e, karşınıza gelebilir. Üveit hastalığı herkeste görülebilir. Bebek üveit hastalığı şeklinde karşınıza gelebilir mi? Gelir. Ama bu üveit dediğiniz zaman e, bunun değişik nedenleri olabilir çocukluk çağında. İleri yaşta olabilir mi? Evet, olabilir. Erişkinlik çağında nedenleri değişik olabilir. Daha ileri yaşta olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela ülkemizde çok görülen hastalıkların içinde üveit kaynağı olarak Behçet ilk sıralarda gelmektedir. Bu nedeni bilinmeyen ama birçok sistemi tutan, bunun yanında da gözü de tutan, gözün her bölümünü tutabilen ama üveit şeklinde de karşınıza gelebilen bir hastalık kompleksi Behçet hastalığı. Onun dışında başka hastalıklar yapabilir mi üveit? Yapabilir. Neler yapabilir? Çocukluk döneminde ilk yaşlardan itibaren romatizmal hastalıklar, halk arasında romatizmal hastalık olarak bilinir. E, juvenil romatoid artrit diyoruz buna. Eklemlerde şişme, ağrı e, şikayeti olan çocuklarda, daha çok kız çocuklarında olmak üzere üveit nedeniyle e, hastalar karşımıza gelebilmektedir. Bundaki üveitler e, ilk bölümde söylediğim kırmızılık şeklinde olmayabilir. Hasta yakını görememek şikayetiyle karşıya, karşınıza gelebilir. Yani ne olabilir? Okul döneminde tahtayı göremeyebilir. E, komplikasyonlarından dolayı katarak, glokom ve gözün arka kısmını tuttuğu zaman mesela ne olabilir? E, retinayı tuttuğu zaman e, o zaman ileri derecede görme bozukluğuyla karşınıza gelebilir. Peki başka gelebilir mi?
Evet, çocukluk döneminde başka hastalıklar olabilir. Böbreklerle birlikte tutulan hastalıklar var. Onlarla birlikte çocuk üveit şeklinde karşınıza gelebilir. Geçirilmiş başka hastalık olabilir mi? Olur. Ne olabilir? Çocukta geçirilmiş bir travma, göz yaralanmasıyla birlikte karşınıza gelebilir. Erişkinlik döneminde olabilir mi? Evet, olur. Mesela e, gençlerde bizim e, juvenil dediğimiz üveit şeklinde karşınıza gelebilir. E, Behçet demiştim başlangıçta. Bunlarla karşınıza gelebilir. Enfeksiyonlar olabilir mi? Olur. Ülkemizde çok oluyor. Mesela Brusella dediğimiz halk arasında yavru hast- atma hastalığı olarak bilen, bilinen hastalıklarla karşınıza gelebilir. Bir nedeni de üveit olur. Mesela e, düşük doğum düşük doğumlardan sorumlu toksoplazmozis hastalığı e, üveit neden olabilir. Özellikle kadınlarda. Başka olabilir mi? Tüberküloz yapabilir, sifiliz yapabilir. Bunların hepsi üveit kaynağı olarak karşınıza çıkabilir. Üveit çeşitlerine baktığınızda gözün ikinci tabakası de, tutulur demiştik. Hangisi oluyor burası? E, İlkokuldan beri bildiğimiz gözün üç tabakası vardır. Sert tabaka, damar tabaka, ağ tabaka. İşte bu e, gözün e, damar tabakasını tutuyor. Ö- önde bulunan bölümü, renkli kısım, iris deniyor. Bunu herkes bildiği için kolaylıkla e, söylüyoruz. Burası tutulduğu zaman gözde kırmızılık, ağrı, göz bebeğinde küçüklük şeklinde karşınıza gelebilir. Hatta orta kısım tutulduğu zaman ağrı artık karşınıza çıkmayabilir. Bulanık görme, komplikasyon dediğiniz katarak, glokom olduğu zaman e, görme bozukluğuyla karşınıza gelebilir. Bir de gözün arka kısmını, yani retinayı besleyen kısmını tuttuğu zaman özellikle e, sarı noktayı tutan arka üveitlerde birdenbire görmesinde bulanıklık hastalığının ortaya çıkabilir. Yukarıda söyledim, toksoplazmosis gibi, E, sifiliz gibi hastalıklar gözün bu bölümünü tutabiliyor. Tüberküloz tutabiliyor gözün bu bölümünü. O zaman karşınıza direkt olarak görme bozukluğuyla, merkezi görme bozukluğuyla e, gelebilir hasta. Bir de bunun üçünün birden tutulduğu şiddetli bir klinik tablo. Ona da ne diyoruz? E, panüveit diyoruz. Kıpkırmızı bir göz, ileri derecede bulanık bir göz ve bu anda karşınıza geldiğinde klinik tabloyu e, teşhis etmek o zaman çok kolay oluyor.
Üveitin sistemik hastalıklarla birlikteliği var mı? Evet, üveit bazen e, sistemik hastalığın ilk bulgusu olarak karşınıza çıkabilir. Örneğin nasıl olur? Behçet'te karşınıza çıkar. Kimde çıkabilir? Çocukta e, juvenil romatoid artritte ilk bulgu olarak karşınıza çıkabilir. Sarkoidozda sistemik hastalığın ilk bulgusu olabilir. Ciğerleri ve sistemleri tutan. Tüberkülozun ilk bulgusu, sifilizin ilk bulgusu, e, H I V dediğimiz e, hastalığın ilk bulgusu olarak karşınıza çıkabilir. Mesela e, beli tutan ankilozan spondilitin ilk bulgusu olarak karşınıza çıkabilir. E, ilk bulgu olarak, ama yıllar içinde sistemik hastalığın bir bulgusu olarak da karşınıza çıkabilir. Örneğin tüberkülozda yıllar sonra, sifilizde yıllar sonra, Behçet'te yıllar sonra, ankilozan spondilitte yıllar sonra bazen komplikasyon olarak karşınıza çıkabilir. Örneğin katarakt, örneğin glokom, örneğin retina dekolmanı, retina arkasında kanamalar şeklinde karşınıza çıkabilir. Üveit deyip geçmemek lazım. Üveit tedavi edilebilir mi? Evet, erken yakalandığında komplikasyonların gelişmesi engellenebilir. Hasta konforlu bir görmeyi ömür boyunca sağlayabilir. Ama erken teşhis üveitte de diğer hastalıklarda olduğu gibi önemli. Ön kısmı tutulduğunda zaten teşhisi kolay. Kırmızı göz e, ve e, görme bulanıklığı. Orta kısımda da yakalanabiliyor ama arka kısım tutulduğunda, yani e, retinanın, e, U A'nın arka kısmı tutulduğunda biraz geç yakalanabiliyor. Erken yakalandığında, ön kısım tutulduğunda damlalar e, bazen ilk başta yeterli olabiliyor. Fakat bunların yeterli olmadığı zaman sistemik tedavi dediğimiz tedavi yöntemleri muhakkak hastada uygulanmalıdır. Herkes tarafından iyi bilinen e, steroidler verilebiliyor bu hastalıkta. Herkes tarafından iyi bilen, bilinen e, bağışıklık sistemini düzenleyen immün e, modülatörler, immünosüpresif ajanlar verilebiliyor. Ama bunları vermek, bir defalık vermek yeterli değil. Behçet'te mesela on yıllık takip gerekir. Çocukta hayat boyu takip gerekir. Böbrekle birlikte olanlarda hayat boyu takip gerekir. Sifilizde, tüberkülozda, yavru atma hastalığı dediğimiz brusella'da, ülkemizde yine çok geçen kene ısırığıyla birlikte olan Lyme hastalığında, e, Sık tedavilerin yanında sık takipler gerekir. Hastalığın e, ilaçlara verdiği cevap ve hangi ilaçların kullanıp kullanılmayacağına cevap vermek için düzenli aralıklarla aylık, iki aylık, senelik tedavi protokolleri yeniden gözden geçirilmeli. Bunlar gözden geçirilirken muhakkak gözün teşhis metotları, yani neler kullanılmalı? Anjiyo kullanılmalı, e, ultrason kullanılmalı, diğer e, vücuttaki e, enfeksiyon kaynağını teşhis edebilmek için e, kan tetkikleri, idrar tetkikleri, immünolojik tetkikler, romatizmal tetkikler, cilt hastalığıyla birlikte ise Behçet gibi cilt hastalıklarıyla birlikte koordine bir tedavi, romatizmal hastalıklarla koordine bir tedavi ve gere- gerektiğinde gerekli e, çocuk romatologlarıyla e, koordine bir tedavi gerekli. Ömür boyu takip gerekir. Komplikasyonların e, oluşmasını ötelemek, engellemek ve konforlu bir e, göz e, e, takibiyle konforlu bir görme elde etmek için muhakkak bunlar yapılmalı.